Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle beraber kenarları dönüştür komutunu işleyeceğiz. Kenarları dönüştür komutu ve altında bulunan tüm katıdan dönüştür komutunu, kenarları dönüştür ve tüm katıdan dönüştür komutlarını ele alacağız. Bu komutları görebilmek için daha önceden çizilmiş olan bir tane katı modelimi çizim düzlemime çağırdım. Şimdi burada görmüş olduğumuz gibi seçili geometrim var ve tüm katıyı seç var. Altında ise Z ekseninde yansıt var. Önce kenarları dönüştür dediğim için tüm katıyı seçmeyeceğim. Onu bir sonraki işlemde göstereceğim. Şimdi ben kenarları dönüştürmek istiyorum. Bu katımdan herhangi bir düzleminden tekrar işlem yapmak istiyorum. Tasarım yapmak istiyorum. Mesela burayı biraz daha bu tarafa doğru, Z ekseninde bu tarafa doğru katılaştırmak istiyorum. Bunun için benim buradaki kenarları seçmem lazım arkadaşlar. Bu düzlem üzerinden işlem yapmam lazım. Bu yüzden biz kenarları dönüştür komutunu kullanırken bu şekilde istediğimiz gibi ister yüz seçebiliyoruz. Yani buradaki düzlemi seçebilirim. Buradaki düzlemi seçtiğim zaman bu düzleme ait kenarları alıyorum arkadaşlar. Bu yüzdeki kenarları alıyorum. Bir diğer seçeneğimiz gelip burada kenarları tek tek seçebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde işlemimizi yapabiliyoruz. Buradaki bu yüzümdeki kenarlarımı seçtim. Ve bu yüzümdeki kenarları seçmek istiyorum. Gelip buradan kenarları seçmek yerine buradan yüzü tıklayacağım ve bu yüze ait kenarları seçmiş olacak. Bu işlemi yaparken kenarları dönüştür komutunu kullanırken her zaman yeni katman eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biz bu katı üzerinde yeni bir işlem yapacağız ve bu işlemi yeni katmanın üzerinde yapmamız gerekiyor. Tıpkı diğer işlemlerdeki gibi, diğer çizimlerdeki gibi bu CAD katmanından, katımdan kenarları farklı bir katmana çekiyorum. Şimdi işlemi onayladığım zaman da şöyle onaylıyorum ve ilk katı katmanımı gizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi katımın seçmiş olduğum kenarlarını ve yüzündeki kenarları bana yeniden oluşturdu. Şöyle bakabiliriz. Burada Z ekseninde yansıt dediğim zaman ne anlama geliyor onu görelim. İşlemi geri alayım. Katmanım burada kalsın. Görmüş olduğunuz gibi işlemi geri aldım. Şimdi kenarlarımı, iki yüzümü seçeceğim şimdi. İki yüzeyi seçtim. Z ekseninde yansıt dedim ve mesafesine de 10 mm dedim. İşlemi onayladım. Katımı gizledim. Görmüş olduğunuz gibi benim seçmiş olduğum kenarları Z ekseninde 10 mm yansıttı, dönüştürdü.
Bir sonraki işlemimiz kenarları tüm katıdan dönüştür. Tüm katıdan dönüştür komutu tüm katıyı seçerek buradan yapabiliyoruz. Yine katmanım aktif. Buradaki katım üzerine tıkladığım zaman da tüm katıyı seçmiş oluyorum. Ve onayladığımda ilk katı katmanımı gizliyorum ve görmüş olduğunuz gibi katımın tüm ön izlemesini 2D'sini yeni bir katmanda çıkarmış oldu arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber kenarları dönüştür ve tüm katıdan dönüştür komutunu inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.